Ömer! Dönmeyeceksin diye öyle korktum ki, ama geldin işte. Döndün, bana döndün. Artık o kızı düşünmeni istemiyorum. Ne olur unut onu, benim kadar sevemez seni. Unutturacağım sana onu. Seni elimden almasına müsaade etmeyeceğim.
Merak etme. Öyle bir niyet yok. O gönderdi beni buraya. Şu sevincini bile ona borçlusun. Artık işlerim düzelmişti. Büyük inşaat işlerine girişiyor ve çok para kazanıyordum. Aradan geçen zaman zarfında Filiz de tehlikeyi atlatmış, hastaneden çıkmıştı. Onunla son defa birdenbire ölüveren Faik Baba'nın cenazesinde görüşmüştük. O da işlerini büyütmüştü. İsrarıma rağmen Serap'ın saadetini gölgelemekten korkan genç kız benden kaçıyordu. Malik Bey'in elinden aldığım son taahhüt işi çok büyüktü ve bu yüzden uğradığı zarar ihtiyar adamı deli etmişti.
Ömer olacak serseri başımıza bela kesildi. Bu işe mutlaka bir çare bulmak lazım. Anlıyor musunuz? Bir çare bulmak lazım.
İyi ama ne yapabiliriz?
Bunu da mı bana soruyorsunuz? Ne yapıp yapıp yok edin onu!
Görüşmeyeli çok oldu değil mi?
Evet.
Yoksa beni gördüğüne sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum hiç? Ama gene de gelmemeliydin. Karın bundan hoşlanmayabilir.
Seni görmem lazımdı. Daha fazla dayanamadım. O kadar güzelsin ki.
Karın da çok güzel.
Evet, doğru. Ama ben yalnız seni seviyorum Nilgün. Elimde olmayan bir şey bu. Tıpkı nefes almak gibi. Hayatımda sen olmazsan saadet diye de bir şey olmaz Nilgün.
Ne olursun sus Ömer. Daha fazla dinlemek istemiyorum. Çünkü ne senin bunları anlatmaya, ne de benim dinlemeye hakkımız var. Evlisin Ömer. Ve bunu hiç unutmamak zorundasın.
Sana ihtiyacım var Nilgün. Benliğimi sarmış olan korkunç bir ıstırap ve yalnızlık kıvrandırıyor beni. Ne karım ne de milyonları bu acıya bir son verebildi.
Ancak sen kurtarabilirsin bu acıdan beni.
Ömer, ne olursun böyle konuşma. Git artık.
Hayır.
Dediğin kadar beni seviyorsan git. Yalvarırım git.
Nilgün.
Durma artık. Yalvarıyorum.
Peki.
Bunlar ne?
Tanımadın mı? Ömer'den çıkarılan kurşunlar. Başkalarını da öldürmek için ihtiyacın olur diye geri getirdim sana.
Neler söylüyorsun, ne kurşunları?
Bırak numara yapmayı baba! Kocama bu işi senin yaptırdığını biliyorum. Ama yazık ki öldüremedin onu, yaşayacak!
Yaralı demek.
Evet, hem de ağır yaralı ama yaşayacak. İleride senden alacağı intikamı düşündükçe ödüm patlıyor, değil mi? Fena ruhlu bir insansın baba! Senden daha kuvvetli olduğu için onu öldürmeye kalktın.
Nasıl? Bunları bana kızım mı söylüyor?
Senin kızın değilim artık. Bir katile baba diyemem ben!
Öyleyse defol evimden! Defol! Seni karşımda görmek istemiyorum.
Gidiyorum, merak etme! Bir daha da karşına çıkmaya niyetim yok!
Efendim, bu sefer partiyi biz kazandık. O altı milyonluk otel inşaatı bizim üzerimizde kaldı. Bütün muameleyi tamamladım. İşte mukavele de hazır. İmzayı attığınız an iki buçuk milyon kar ettik demektir. Malik Bey!
Hayır. Hayır. Doğru değil.
Ömer!
Zavallı, zavallı sevgilim benim. Sana çok kötülük yaptım. Ama beni affetmelisin. Çünkü seni, yalnız seni sevdim dünyada. Nilgün, Nilgün, ne olur affet beni. Beni parayla satın aldılar. Affet sevgilim.
Sus Ömer! Ne olursun sus!
Hayır. Susmak istemiyorum. Bunları sana anlatmam lazım. Senden başkasıyla evlenmek istememiştim. İnan bana. Ama öyle oldu işte. Mecbur oldum buna.
Zavallı, zavallı Serap! O da çok acı çekiyor. O da, o da çok iyi insan ama... E, ne yapabilirim?
Yeter, yeter, sus artık, sus! Sus sana! Allah'ım bana kuvvet ver! Artık bu acıya dayanamayacağım, unutsun artık! Ne olur unutsun artık! Maalesef onu göremeyeceksiniz. Doktorlar yanına kimseyi sokmuyorlar.
Durumu çok mu ağır?
Hayır, kurtulacak ama yanına giremezsiniz.
Anlıyorum.
Neden hala ısrar ediyorsunuz? Görüyorsunuz ki sonunda onu ben kazandım. Mağlubiyeti kabul edin artık, vazgeçin bu mücadeleden. Bizim saadetimizi gölgelemeye hakkınız yok. Ömer bana ait artık, onu rahat bırakın. Çekilin aradan! Hem Ömer beni seviyor, beni! Daha biraz evvel beni sevdiğini sayıklıyordu. Beni sevdiğini sayıklıyordu!
Üzülmeyin. Sevmese bile bundan sonra sizi sevmesine çalışacağım.